Merhaba sevgili koçlar. İlişkilerinizde denge ve uyum arayışınız artabilir. Aile büyükleri, üstleriniz ve otorite kavramları ile ilgili konularda tedbirli olmalısınız. Üzerinizde gereksiz bir baskı ve stres oluşabilir. Bugün beş Nisan iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay gün boyu boşlukta kalacak. Rahatımıza ve keyfimize düşkün olacağımız bu tatil gününde sevdiklerimizle birlikte olabilir, sanat ve estetikle ilgili çalışmalar yapabiliriz. Gün genelinde kararsız ve değişken olan enerjiler herhangi bir konuya odaklanmamızı zorlaştırabilir. Koç burcunda ilerleyen Güneş, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Güçlü dönüşüm enerjileri özellikle öncü burçları zorlayabilir ve baskı yapabilir. Otorite kavramlarıyla olan ilişkilerde dengeli davranmalıyız. Ay yirmi iki sıfır beşten itibaren Akrep burcuna geçecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz